Aa, videoymuş.
Şimdi senden. Evet. Sana sıcak gelecek. Tabii.
Birkaç şey söyleyeceğim sevgilim, bir video çekeceğim. <laughs> Ya olmuyor. Merhabalar herkese. Ay saçım başım dağılmış. Şimdi küçük bir duyurum var. Ben yeni bir canlı yayın serisine başlıyorum. Ee, ve bu canlı yayınlar Hepsi Burada sayfasında olacak. Çok sevdiğim isimlerle hem önerilerinden çok faydalandığım hem de enerjilerinden ilham aldığım kadınlarla sohbet edeceğiz. Hamilelik dönemi, annelik, yaşadıklarımız, korkularımız, işte e, komik anılarımız, e, bütün bunları konuşacağız. O yüzden size de haber vermek istedim. İlk yayınımız altı Temmuz Çarşamba akşamı saat yirmide. O güne kadar e, konuşmamızı istediğiniz konular varsa, evet kızım, sormamızı istediğiniz sorular varsa şimdi etiketleyeceğim, Nazlı Hanım'ın hesabına <laughs> sorabilirsiniz. Bu storyleri şu şartlar altında koyduğumu belirtmek isterim. Bir yandan Leyla bağırıyor, bir yandan Ali'yi okuldan aldım, bir yandan Çeşme'deki evden sürekli annem arıyor, bir yandan e, Zafer abimiz, canımız muhasebecimiz öbür taraftan arıyor. E, şirket için şu şu lazım diyor. Şu an size bunları anlatmaya çalışırken telefonun arkasından Ali e, beni sabote ediyor <laughs> ve Instagram videomu <laughs> iki kere koymuş. E, yani siz anladınız durumu diye düşünüyorum.
Ben mi koydum? Ben mi koydum iki kez?
Instagram koydu.
Ha.
Size seviyorum. E, iki kere izlemiş olmuşsunuz storyleri. E, artık mazur göreceksiniz. Üç çocukla ancak bu kadar oluyor. Sevgiler. altı Temmuz'da görüşürüz. Hepsi burada hesabında. E, deminki videoların nasıl konduğunu anladım. O anı hatırladım. Leyla yemek yediriyordum. Biraz da bir ıslak mendil sileyim dedim. Islak mendil telefonun ekranına düştü. Düşürdüm yani. O sırada storyleri koymuşum ıslak mendil.